Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün G T A San Andreas serimize devam ediyoruz. on yedinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. on yedi bölüm olmuş bu arada arkadaşlar. Vice City'de on altı bölüm yapmıştık ve bitmişti oyun. Daha G T A San Andreas'te on yedinci bölümümüz ama herhalde yarısından fazlası olmuştur da daha üçüncü yer açılmadı. Bakalım bunda ne olacak? Şunları ezeceğim ya bak. Geçen bölüm değil de bir önceki bölümde bunlar çok zorluk çıkartmıştı arkadaşlar. Bunları hiç sevmiyorum ben de. Önceki bölümde arkadaşlar işte WOOZİE'NİN görevlerini yaptık. dört tane görevi mi ne yaptıydık? Baya değişik görevler vardı. İlk görev falan şeydi, Woozie falan öne falan çok atlıyordu. Onda bayağı şey olduydum ben de. Neydi ya? Bir, bir tane bir adam e, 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 e diye bir diğer adam vardı. Çok değişik bir adamdı. Ona çok güldüm ya. Ondan sonra yüzdük falan. He, bu arada arkadaşlar şey o e, e diyen adamın ismi Ramfali'ymiş. Büyük ihtimal WOOZİE'NİN son göreviyle hızlıyım arkadaşlar. WOOZİE'NİN son görevini yaptıktan sonra Danang.
My man. C J, you caught me on my way out.
Business?
Tamam.
This is the big one.
Sonra bitireceğiz bu adamın görevini.
This is the one that is gonna seal my place in the Red Gecko Tong.
Evet.
Something's come up, and I gotta sort things out myself.
Bir gemiye de şey koymuştuk arkadaşlar.
So excuse me.
Bir verici bir şey koymuştuk.
Little Lion, what's the news? Damn! Why today of all days?
Ee,
Okay, shit. Uh, take Guppy and go check it out.
ortalık karışacak. Bakalım.
Trouble?
The Da Nang boys are arriving today on a container ship.
Bence de. Danan.
Little Lion's gone to check it out.
Aa, Dan'la Danan'la bugün geliyorlarmış
I really gotta go too.
Hey, man, look.
konteynerde.
Don't even trip. I'ma handle this for you, all right?
Thanks, my friend. Your help and friendship has been invaluable to me.
Aynen dostum.
Thanks, man. What are other guys?
Oh, they're getting a helicopter to do a couple of flybys of the ship.
Helikopter ha?
Look, if everything goes well, I'll call you in a week or so and invite you to my new spot.
Evet. Yeni yerine davet edeceğim. Oo.
Hey, C J, what are you doing here?
Just bumped into Woozie on his way out.
Evet.
He filled me in. I thought I'd go with you.
Well, we ain't rolling, we're whirling.
E, dalacağız mekanlara.
Strap up.
Aa, minigun verdiler. Vuracağız adamları herhalde. Şu gemiye doğru gidiyoruz ha. Önceki bölümde verici yerleştirmiştik.
Where we headed?
It's moored out in the bay.
Oh, yeah, I see it.
You better lock and load.
Aa.
They'll be on their guard.
Vallahi gemiye bak la.
Locked and loaded.
Şöyle vuralım.
Holy fuck! They're gunning for us already.
Geberin.
I see him.
They're all over the containers.
I got him, man. Right in my sight.
Geber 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 geber. Oo, ölüyorlar. Minigunla sıkmak iyi bir şey. Tamam.
R P G! R P G!
R P G.
Where? Which side?
Oy, ölmüyor adam. Ölmüyor lan. Eyvah.
We're going down! Brace for impact!
Ana düşüyoruz valla. Ana geberdik. Lan öldük mü? Oyun şeyim yok. Aa, ölmedik la.
Ah, man, that hurt. Damn. Lost everything but my blade.
<laughs> Aa, helikopterdeki pilot öldü galiba. Ama biz diri çıktık. Şanslı adamız. Herhalde oyun görev şeyi.
Ne canlısı? C J Reis ölmez ölmez. Elinde adam A K'si mi var? Tüfek var. Tüfeği alalım bir. Aa, silahlarımız gitmiş bu arada. O zaman gizli gizli eşek gibi yapacağız. Tüfeğimiz var en azından. Dur şu yukarıdaki adamı vurabilseydim keşke. Ben yanlış yere gittim. Aha.
Know what this is.
Ne bakıyorsun lan? Duydular mı acaba? Atla atla çık çık. İyi ki şey görev yapmadan önce arkadaşlar silahçıya falan gittim. İyi ki de yeleği aldım. Ben şuna direkt alacağım.
Shoot you as well.
Tamam, öldürdüm. Aa, korkmayacaksınız arkadaşlar ya, korkmayacağım. Ben korktuğumdan dolayı bunlarla şey diyorum. Kaybediyorum. Gel lan buraya. Tamam, bu da gitti. Şuradan canımızı azaltmadan gidelim de. Ne olur olmaz diye. Hop tamam. Ulan adam nasıl yatıyor lan?
Now don't be an idiot.
Gel. Dur, yanlışlıkla düştüm. Sakin sakin oynamamız lazım. Ne yapıyorsun lan? Ne yaptın? Hop. Havaya sıkıyor salak. Silahları hemen alalım arkadaşlar. Toplayalım. Toplayalım. Sen de gel. Şeye, cesedi sıkıyorum dur. Allah. Ne yapıyorsun lan? Ölmüyor lan bunlar. Ölün lan. Tamam, öldüler. Yukarıda çıkamadım ya. Hemen şöyle bir yukarı çıkalım da arkadaşlar. Kontrolü sağlayalım. Çömele çömele gidelim. Hop. Kimse yok.
Ain't that a surprise? I got a
Hedef alamıyor galiba C J. Benim silahlar da gitti. Dur, ben de tüfeği alıyorum arkadaşlar. Geber. Tamam, öldü. Ha? İşte can koyun işte böyle. Mis gibi oluyor işte böyle can koyunca. Geber. Tamamdır. Bu da öldü. Koş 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 koş. Ama burada da silah varmış. Tamam, gizli yerlere bakmak lazım. Tamam. Hayırdır oğlum? Eyvah, adam yukarıda ya. Çok yukarıda kalınca da vuramıyorum arkadaşlar. Yeleğin canı azaldı. İki yelek almış. Aşağı ineceğiz konteynerlara doğru. Bir aşağı inmeden önce bir etrafta çelik yelek var mı diye bakalım da. Hemen bakalım, yok gibi. Yelek olsa garanti olacak ama. Selamun aleyküm.
Keep it down. You wanna bring the snakehead down here?
Ne oluyor lan?
Not long until we're drinking cola in the free West, eh?
Aha. Adamlar army falan yazıyor lan. Ordu. Hayırdır oğlum?
Here to live?
Tam öldü. İn aşağı. Dağınanacağım bununla. Dağınan. Şuraya bakacağım dur. Burada bak kesin bak bir şeyler vardır. Aha işte. Oyun buralara koyuyor. Tab ha tamam. Baga girdim zannettim, korktum ya. Tamam, rahatız. Kafa rahat. Aa, ne oluyor lan? C J ne yapıyorsun? Sakin ol oğlum. Şöyle zıplasak. E, zıp olmadı. Şöyle zıplasak. Ha tamam, çıktı. İyi, tırmanma mekaniği olması iyi oluyor bu oyunda arkadaşlar. Ben direkt dalıyorum arkadaşlar. Sağdan ses çıktı.
Hoş geldi. Direkt dalıyorum. Çok can da gitmedi. Tamam.
Stick this up your ass!
Ne yaptı? Bomba attı manyak. Oy. Anam. Konteyner nerede? Kilidini vur. İçeride adamlar var. Çıkın. Ne oluyor lan? Ana, ne yapıyorsunuz oğlum siz burada? Sizi tıktılar mı buraya? Vay şerefsizler vay.
The snakehead tricked us. We're prisoners.
Ha, bunlar şey mi?
Escape.
Tamam, kaçmanıza yardım edeyim reis. Aha, kapı açıldı. Tamam, yukarıya da çıkacağız.
The snakehead is up on the bridge.
Bu kim lan? Samuray mısın oğlum sen? Katanayla. Tamam, siz gidin.
Mind your manners.
My canım. Çok değişik konu. Bunlar şey mi ya? Allah Allah. Kandırmışlar adamları. Neyse, şimdi şuradan bir yukarı çıkalım arkadaşlar tekrar. Şu kutulara gerek yok. Ben direkt şöyle bir zıplayayım. <laughs> Güzel olur. Tam yukarı çıktık. Şimdi şu şeye doğru, geminin şeyine doğru gideceğiz. Kaptan bölgesine doğru. Orada dövüşeceğiz. Hayırdır oğlum? Sen oradan sıkacağını mı zannettin? Tamam. İçeri girdik arkadaşlar. Oh. Gel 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 gel. Tamam, biri gitti. Ben direkt alıyorum ya. Ne olacaksa olsun. Aha. Reis. Hayırdır? Selamun aleyküm. Hayırdır, seni vurmaya geldim.
We settle this here.
Aha. Varım lan. Haydi. Haydi. Katanası güzel olan güvensin. Ne oldu la? <laughs> Salağa bak la. Ne yapıyorsun oğlum sen? Katanayla matanayla. Biz bunun şeyini yazdık oğlum. Kitabını yazdık. İki vurmayla gitti. Büyük ihtimal adam kalmadı. Ben gene bir cebimdeki silahları bir çıkarayım. Nerede lan bunlar? Geminin orta tarafına doğru gidelim. Aha, nerede lan bunlar? Aha reisler, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz?
Thank you for everything.
Bir şey değil reisler. Hadi yürüyün gidin bakayım. on beş bin dolar. Güzel görevdi ya. Güzel görev, güzel güzel. Biz de şöyle bir kıyıya gidelim. Hop, tamamdır. Zıpla. C J. Güzel oldu. Şimdi şu iki bölüm öncesinde yaptığım adamın görevini yapacağım. Adam şey, mesleği şeydi. Pezevenk olan adam, ha doğru. Cizi miydi neydi, onun görevini yapalım arkadaşlar. Hatta onun görevlerini bitirmeye çalışalım. İlk görevini yapmıştık iki bölüm öncesinde. Değişik bir görevdi ya bu. Şimdi bakalım buna da.
Now just listen to me, okay?
Timon Mendes. Aha, şu adamı hatırlıyorum ben.
Now it's very important that you listen to me.
Bunun fotoğrafını çekmiştik. Bu da bizim hedefimizdeydi.
I ain't no retard, amigo.
Şu ikisi hedefimizdi arkadaşlar.
What you think? What, what, what you and Mike think I'm just a pretty face to y'all?
Bunlar bir, birbirleriyle konuşuyorlar.
Is that y'all game? Now this here is the dumb muscle that I was talking about.
Aha, geldik. Bunların güvenini kazanıyoruz arkadaşlar.
Carl T-Bone, and in reverse.
What's up?
Orale ese. Don't mind him.
Oral E S mi?
We go way back.
Nereli bu?
Hey, Holmes, don't be such a beachy liability.
Meksikalı mı?
Liability? Liability for what?
Bunlar birbirlerini tartışıyorlar.
Now there's three of us and I'm getting twenty percent. What type of math is that? That's fool's math, player.
Ha, anlaşma yap yapıyorlar.
You and Mike. I sell my soul to you guys. And that's what it's gonna come down to, huh?
Ee?
Screwing me out of my thirteen percent? You You agreed.
yüzde on üç ha?
Besides, we could have said five percent.
Ee?
And what would you... And what, what, what? Cat got your tongue?
Tartışıyorlar bunlar.
You as bad at talking as you is at mathematics?
Paylaşamadılar herhalde malı.
Hey, you wanna make this shit personal, ese?
Ee? Aa, telefon niye spamlandı lan bir anda?
Hello? Yeah. What?
Ne oldu lan?
Man. Damn. Hey, man, I gotta bounce. Oh, no, you don't.
Ha, ne oluyor lan?
I invented that trick, baby. Carl, <laughs> come with me. We're gonna have to bust us a couple of melons up in here.
Ee?
What do you mean the shipments have been ambushed?
Adamları adam vuracağız.
We can't just go out there, T-Bone.
Ee?
It could be a D E A trap.
E burada boş konuştu adam. Suikast arabasına git. Aa, bir şeylikler oluyor arkadaşlar. Bu iki adam normalde bizim hedefimiz herhalde. Bunlara yanaşacağız. Bunları müsait bir zamanda kafalarına sıkacağız. Yok edeceğiz. Çünkü bunların fotoğrafını çekmiştik hatta önceki bölümde mi? Bir önceki bölümde mi? İki bölüm öncekinde hatta hedefler böyle fotoğraflarını çekmiştik. Hedeflerin fotoğraflarına bak bakmıştık işte. Bakalım ne olacak. İlerleyen bölümlerde bunları yok edeceğiz arkadaşlar. Şu cambarı arkadaşlar büyümeye başladı. Normalde çok küçüktü. Büyümeye başlıyor. Oynadıkça mı büyüyor ya? Adam ezdim lan. <laughs> Eee ne olacak burada? Bir yaklaşalım dur. Selamun aleyküm. Aha. Bunların şeylerini mi? Arkada mallar var. Ee, biz de buna bindik. L C T R L. Dur, L C T R L dediği sol. Aha. Sen ne yapıyorsun? Lan. Alamıyoruz. Hah, aldık. Ne, malları toplayacağız. Tamam. Bir tanesini topladık da. Allah'tan motorun tekeri patlamadı. Bunların mallarını alacağız. Tamam. Ben gene de şunların mallarını alayım. Önce bir malını alayım. Ve lan. Paket toplandı. Tamam. İki tane adamımız kaldı. Bunları zaman kaybetmeden hemen toplayalım. Gel lan. Bakın nasıl kaçışıyor motorla. Biz de motorlayız. Bir şey olmaz. Biraz daha ileriden belki sağa döner. Önünü keserim. Yok ya, plan işe yaramadı ama yaklaştık. Alamadım. Sol C T R L ile alıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra bunu öldürebilirsiniz isterseniz. Bize de kurşun vermişler yeteri kadar. Oha bak nasıl vuruyor. Kurşun tekerlere denk gelmesin de yoksa ayvayı yeriz. Görev iptal mi iptal olur. Sonra da çok zor görev değil gibi. Bilmiyorum ya, bu adamın görevlerinden korkuyorum ya. Her an bir şey olacak gibi geliyor bana. Ay C J kalk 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 kalk. Kalkar mısın C J? Lütfen arabaya bin. Aman motora bin. Yine motordan düşmeler başladı arkadaşlar. Aha tamam, yaklaştık yaklaştık. Hadi bakalım. E sonra ne yapacağız? Bit, bitmiştir inşallah görev. Oo, ilk defa bitiyor la görev. İlk görev şeyi de zordu bayağı. Uzun görevdi. Bir yerden bir yere götürüyorduk kadınları falan.
Adamı ezdim lan, nasıl güzelce ezdim ya. Tamam, bunların mallarını çaldık. Cizi, Cizi'nin mekanına doğru getirelim. İkinci görevi de tamamladık. İlk görev önceki iki bölümde gene bir diyeyim dedim. Tamam, üçüncü görevini de yapalım. Mike Toreno.
T-Bone, pump your brakes, baby.
Aha.
Take a chill pill and just lay back and let the red mist fall on you, brother.
Ee, T-Bone var. İşte şu Cizi'yi.
Hey, Holmes, open your eyes, dog. Can't you see we're getting messed with here, Holmes?
Mike Toreno görevimizi yapacağız.
Hey, partner, T-Bone, look, it's Carl. Now, he's a real hero out there.
Yaptım görevi dostum.
Say,
See, we still good.
What are you, vato stupid?
Şu tipe bak la.
Someone's onto us.
Tam pezevenk valla.
We need to go back and rethink.
I think they was just trying their luck.
Telefon çalıyor yine.
Mike, Mike, I'm trying to contact you.
Mike mı? Konuşmaya çalışıyorum diyor.
What? Oh, man, where are you?
Aha.
Okay, just keep talking.
Ne oluyor lan?
Hey, Holmes, Mike's in trouble. Let's bounce.
Başı dertteymiş Mike.
And who is Mike?
Man, they taking the yay shipment and the van, and Mike's still in the back.
Mike.
Well, what we gonna do?
Arkada mı?
How the fuck we gonna know
Mike.
He's got his phone.
where he is?
He's gonna talk to us till his battery runs out. Come on, we gotta bounce.
Şarj bitene kadar.
All right, let's jet.
Ha. Şarj bitene kadar bulacağız adamı, tamam.
Gotta make this quick. Mike doesn't got much time on his battery left.
Atla atla atla, batarya beş buçuk dakika sonra bitecek.
He says he can hear seagulls. Mike can hear cars.
E nerede?
Seagulls? Shit, that could be anywhere in this town.
Martı dediğin ne?
He can hear heavy machinery.
Seagulls and heavy machinery? What is that, a building site or landfill or something?
Aman aman aman. E nereye gideceğiz?
There's a building site in Doherty.
Doğru diye bir bina var. Hemen oraya gidelim. O bizim garajın olduğu yerle, yer mi acaba orası? Doğru dedi. Süre bitmeden hemen oraya gidelim. Mike. Herhalde Mike Toreno. Evet, görevin isminden şey.
Hey, just hang in there, Mike. Help is on the way.
Tamam tamam, gidiyoruz. Allah! Hayır! Hayır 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 hayır. Olamaz böyle bir şey. Oğlum ne oluyor ya? Niye bu benim görevlerde bir, bir şeyler oluyor? Acayiplik oluyor ya. Neyse, sıkıntı yok. Araba patlamadı. Patlasa bile sıkıntı olmaz da kaçardık. Evet, bizim mekanın olduğu yermiş arkadaşlar. Bura mı? Geldik.
He says he can hear a truck reversing. He says it's busy like a freight depot or something.
Nakliye deposu gibi bir şey mi?
Freight. Oh, they must be down at the dock.
Ee,
Get to the docks in Easter Basin.
Easter Basin, hemen gidelim. Burada değiller. Demek ki şeydeler. Easter Basin'in oralarda galiba.
Hey, we'll be there in a minute, Mike.
Mike geliyoruz. Mike Toreno'yu kurtarmaya gel...
Shit. He says they stopped.
Ne oldu?
Then he heard gunfire. He thinks they just shot their way through a security gate.
Ee?
They don't have heavy security at the docks, but they do at the airport's freight depot.
To the airport, rapido.
Aha, airport. Tamam, hemen airport'a doğru gidelim. Havalimanına doğru. Tamam. Bu sefer sondur ya.
Mike can hear aircraft taking off and landing.
Eyvah, polis. Polis. Ya nasıl polis oluyor ya? Her yerde polis oluyor.
Hey, don't worry, Mike, we're nearly there.
Geldik geldik. Mike kurtarmaya geliyor seni. Tabii kaza yapmasak.
Mike's cell phone battery's running low.
Tamam tamam. Yetiştik yetiştik. Nerede lan bunun yeri? Aşağıdan mı gireceğiz? Tamam, aşağıdan gireceğiz. Önceki havalimanı görevinde de aşağıya inmiştik. Açık kapı, tamam.
There's the gate.
And some dead security guards.
Hey, this is the place. Keep your eyes peeled for that van.
Aha burası. Tamam, bulduk.
Okay, the tag should work now, Holmes.
Tag?
Tamam.
What the hell is a tag?
After that last bit of trouble, Mike hid the transponder in a White.
Çık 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 çık. Şuradan da çıkacağız.
We was gonna follow it to the end, but something fucked up.
Şuradan, buralarda galiba.
And now we gotta use it to find the van and rescue Mike.
Sinyal düşüyor. Nerede lan bu?
Oh, how it work?
Simple. Closer we get, the stronger the signal.
Tamam, sinyal artıyormuş yaklaştıkça. Mantıklı. Yaklaştık bayağı. Yaklaştık da. Ee, nerede bu lan? Şu mu la? Ha, orada şeymiş. Havalimanı şeymiş. Bayağı yaklaştık arkadaşlar sinyale. Aha! Hayırdır oğlum?
There they are.
Ama içinde şey var. Mike var. Vur şunlara. Şu motorcuları vuralım arkadaşlar. Mantıken arabayı patlatmayacağız. Çünkü içinde Mike denen adamlar var. Şunları vurun gençler. Vurun vurun vurun. Araba tüttüğü zaman çıkacağım arabadan. Son adamı da ben vurayım. Geber. Tamam. Mike çık bakayım. Adamı kaçırmışlar demek ki.
Hey, man, come on. Hurry up.
Aç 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 aç. Arkada büyük ihtimal.
About time, T-Bone.
Aha.
Who the fuck is this?
Lan. Hayırdır oğlum?
Hey, that's one of Jizzy's clowns.
Ben seni kurtardım oğlum.
Relax, Weddle.
Tabii.
You hear that? We gotta torch this van with coke in it.
Ha, Mike Toreno bu demek ya.
Hey, Charles Weddle, we ain't torching nothing.
Takım elbiseli. Bu adamı hatırlıyorum ben.
This is a setback, but doing twenty to life is a little more than that.
Fotoğraf çekmiştik bu adamı ha.
Comprende, amigo?
Hey, he right, man. Let's do it and get the hell out of here.
Hey, who the fuck asked you, payaso? This ain't a committee.
Ha.
Exactly. I call the shots. Shut up and listen.
Takım elbiseli falan. Bu adamı tanıyamamıştık, hatırladım bak şimdi. Mike Toreno'ymuş demek ki. Hayırdır? Ha, arabayı patlatacağız tamam. Bir dakika kardeşim. Patla lan. Oğlum bende bu dandik silah var. Patladı tamam gençler. Geriye çekilin, geriye çekilin. Mike Toreno'ya bak nasıl vuruyor ha. Reisim nasılsın? Limuzinde mi kaç? Şununla kaçalım be reis. Limuzin çok ağır basar bence. Yanan araçtan uzaklaştır. Tamam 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 tamam. Hemen uzaklaştıralım Mike Toreno'yu. Vay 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 vay. Takım elbiseli falan. Polis ne yapıyor lan orada? <laughs> Peşimizde adamlar gelir mi acaba? Bir yıldız polis var da. Çıktık havalimanından. Ama havalimanından çıktıysak kaçmamız lazım. Yolu molu kapatmasın da silahlı adamlar gelmesin sakın. Eyvah! Üç yıldız polis. Anam durun lan, sakin olun oğlum. Bas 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 bas. Tamam, üç yıldız polis. Vur şunlara, vur vur. Düzgün vur. Kaçıyoruz. Keşke bir yerlerde yıldız olsa falan, iki yıldız olduğu zaman sıkıntı yaratmaz da. Üç yıldız helikopterler falan geliyor diye biliyorum arkadaşlar. Aman aman aman. Tamam yaklaştık. Aman aman aman. Araba devrilmesin. Sıkın şunlara. Tekerleklerini patlatın. Vur vur vur. Şunlara bak nasıl vuruyorlar. Patladı la. Patladı lan polis o. Aman aman aman. Kurtulduk mu? Hemen bir ben girmeden rahatlayamam oğlum. Bas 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 bas. Bas. Geldik. Oh be. İyi görevdi. İyi görevdi. Değişik bir görevdi arkadaşlar. Sinyalli minyalli görevdi ya. Adamı sinyaliyle bulduk. Başı dertteymiş. Bulduk.
How long you been working for Jizzy? I haven't seen you before.
Just got into town last week. I've done a couple jobs here and there.
Just got into town, huh?
Bak bu tramvayla sürekli bana şey diyor ya, uyuluyor ya.
Where were you before that?
Look, man, chill. I've been in Los Santos with my Family, all right?
Evet.
Give me his wallet.
What? Hey, get off.
Quit struggling and concentrate on the road.
Ne yaptı lan?
Here you go, Mike.
Carl Johnson, huh? All right, let's get us a beer.
Kimliğimizi aldı.
Hey, it was a dub in there. Better still be there when I check it.
O adam
Shut the fuck up.
kimliğimizi almış lan. Vay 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 vay. E bu her şeyimizi bilir. Kim bu adam önemli adama benziyor. Ee, sakın aman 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 değişik adamlarla şey diyoruz ya. Mike Toreno ha. Neyse mekanımıza doğru gidelim. Sürüş seviyemiz de artıyor. <laughs> Mekana geldik arkadaşlar.
Okay, Carl Johnson.
Carl Johnson.
You did good today.
Man, now shake the spot. We got shit to talk about.
Hadi güle güle. Hmm, çok acayip oldu. Kaç görev yaptık biz ya? WOOZİE'NİN görevini yaptık. Bu hıyarın görevini yaptık. Bir tane daha yaptık bunu. Mike Toreno ile çektik, tanıştık. O da bizim kimliğimizi aldı. Baktı. Carl Johnson deyip gitti arabadan. Bakalım neler olacak ya. Çok acayip şeyler olacak arkadaşlar. Bas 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 çıkmıyor la yokuş araba. Şu Zero'nun mekana gidip de parayı alayım ya. Bakalım almış mıydım? Kaç para? bin dolar ha. yüz dolar zannettiydim de. bin dolar iyi iyi iyi. seksen bin dolar oldu bu arada arkadaşlar. Paralanıyoruz yavaş yavaş. İyi iyi iyi. Gayet mutlu oldum ben de paralandıkça. Yürü git lan. Şöyle bir oyunu kaydedeyim de. Neyse arkadaşlar, bugünkülük görev bu kadar olsun. Şimdi şu görev yaparsam belki çok uzun süren bir görev olacak. Çok kaybedeceğim belki. Bir keresinde bir tane bir görev yapayım demiştim. İki bölüm öncesinde mi ne upuzun görev çıktı, kaybettim falan, değişik şeyler oldu. Neyse bugünkülük video bu kadar olsun. on like gelsin arkadaşlar. Yeni bölümünü çekeceğim. bin aboneye doğru yavaş yavaş gitmemiz lazım arkadaşlar. Lütfen abone de olmayı unutmayın. Tabii ki de like atmayı unutmayın. Dediğim gibi on like gelirse videonun sonraki bölümü gelecektir. Kaç bölüm oldu? on sekiz bölüm oldu. on sekizinci bölüm olacak sonraki bölüm ha. Bu bölüm on yedi. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.